Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Twisted Drip projesine tekrardan bakacağız. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce projenin tanıtımını zaten gerçekleştirmiştik sizlere. Ee, ön satış aşaması başlayacaktı ve şu anda public sale aşaması başlamış durumda arkadaşlar. Whitelist'ten tabii ki alım yapanlar oldu. Yine public sale üzerinden de alım yapabileceksiniz. Ethereum'dan alım yapıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle bunu belirtelim sizlere. Buradan gördüğünüz gibi kırk beş dakika sonra satış başlayacak ve sonrasında devam edecek. Mesela buradan atıyorum sıfır bir Ethereum'luk bir alım yapmak istiyorsunuz ve bunun eş değeri yüz on bir Trip token arkadaşlar. Referans kısmına yine benim wallet'ımı girebilirsiniz. Wallet'ımı sizler için aşağıya bırakacağım. Bu referans kısmında bunu kullanırsanız eğer buradan gelen tokenları sizlere çekiliş olarak sunacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi web siteleri üzerinden bu alımı gerçekleştirebileceksiniz. Ek olarak tabii ki white paper'larını dilerseniz inceleyebilirsiniz. Buradan yine şu anda devam eden satışlarını Twitter üzerinden de duyurmuşlar arkadaşlar. Public sale üzerinden bu satışı yapacaklar ve token fiyatının iki dolardan açılacağını bizlere belirtiyorlar. Tabii sonrasında daha yukarılara da gidebilir arkadaşlar. Bunun takipçisi olacağız. Dilerseniz buradan tokenomics'lerini vesaire de inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi toplamda zaten dört milyon tokenları bulunacak arkadaşlar. Yine pre-sale aşamasını da burada detaylı bir şekilde bizlere belirtiyorlar. Gördüğünüz gibi buraları da inceleyebilirsiniz. Bizi ilgilendiren kısım şu anda bu alım kısmı. Yani burada aslında bir token aldığınızda arkadaşlar bunun Ethereum değeri gördüğünüz gibi bu şekilde bizlere veriliyor. Dediğim gibi referans kısmını sizler için zaten referans kodunu ileteceğim. Bu bir wallet olacak. Dilerseniz sizler de wallet'ınızı diğer kişilerle paylaşabilirsiniz ve referans geliri elde edebilirsiniz. Bu referans geliri tabii ki token olarak sizlere veriliyor arkadaşlar. Ve bu tokenlar verildiğinde, bana iletildiğinde sizler için bir çekiliş düzenleyebiliriz. Yine arkadaşlar Twitter'larında, yine arkadaşlar Twitter'larında zaten paylaşımlar yapıyorlar. Arbitrum ağında olan bir proje, bunu da belirtelim. yüzde birlik bir gelir kazanabileceğimiz bir projeydi. Dileyenler diğer videomuzu da detaylı bir şekilde inceleyebilir. Official linklerini yine buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Balina karşıtı bir mekanizmaları bulunuyor. Bunu da bizlere belirtmişler. Yine çekilişler düzenlenecek. Haftalık ödüller düzenlenecekmiş proje içerisinde. Gördüğünüz gibi buraları da inceleyebilirsiniz. Genel manada şu an için aktaracağım detaylar bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alımlarınızı buradan yapabilirsiniz. Ethereum ile alım yapabiliyorsunuz. Bunu tekrardan belirtelim ve Arbitrum ağında alım yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela bir Ethereum'luk alım yaptığınızda da bin yüz on bir adet R I P token alabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bunun riski tamamıyla size bağlı arkadaşlar. O yüzden tekrardan her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim arkadaşlar. Yine bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.